Şu anda din yaşanılamaz bir hale geldi. Çok dini hantallaştırdık. O kadar çok şey yükledik ki. Ben içinde yaşadığımız bu gerçekleri görünce Kur'an'ın o ataların diniyle ne demek istediğini daha iyi anladım.
Çok iyi oturuyor yani.
Daha iyi anladım. İşte Hazreti İbrahim insanlara anlatıyor. Diyor ki bu putlar kendilerine faydası yok. Bu putlar size ne fayda sağlar? Bunların bir faydası zararı var mı? Bu sorunun cevabı evet ya da hayırdır. Diyorlar ki Hazreti İbrahim'e, biz atalarımızı bunlara tapar gördük. Aslında bu çok enteresan bir örnek. Hazreti İbrahim de diyor ki, peki atalarınız doğru yolda olmayan kimseler idiyseler yine de mi onların yolunda devam edeceksiniz? Aslında şu anda bizim açmazımız bir fıkhı dinleştirmektir. Ya İslam uleması ne kadar güzel bir terim icat etmiş. Fıkıh, fıkıh anlayış demektir. İmam-ı Azam Ebu Hanife fıkhul ekber demiş. Harika bir ifade. Bu demiş ki bu benim anlayışım. Öğrencileri itiraz ettiği zaman evlat demiş, delilini söyle. Hani daha önce anlatmıştık, sahabe Hazreti Peygamber'e bu konuda vahiy mi var deyince Hazreti Peygamber hayır diyordu.
Evet.
Sahabe itiraz edince Peygamberimiz de delilin ne diyordu. Ebu Hanife de öğrencilerine diyor ki delilin ne?
Hocam Kur'an-ı Kerim de bize söylemiyor mu?
Ve
Yaşayacak olan bir delil üzerine yaşasın, helak olacak olan da bir delil üzerine helak olsun diyor.
çok doğru, çok doğru, çok doğru,
Dolayısıyla ayetin hayata taşınması oluyor aslında.
çok doğru. Hatta Kur'an Allah'ın varlığını tartışanlara tartıştıkları için kızmıyor. Onların diyor bir delilleri mi var? Yani tartışacaksanız onu da tartışın ama bir deliliniz olsun. Güvenilir belgeniz olsun. Kur'an bu konu üzerinde o kadar çok duruyor ki bizim işte ihmal ettiğimiz şeyler bunlar. Yani burada dinin bilgi boyutunu ihmal ederseniz o zaman çok ciddi bir problemle karşı karşıya kalırsınız. Yani burada eğer gerçekten Kur'an'ın kurucu ilkeleri devre dışı kalırsa gelenek dinleşir. Gelenek dinleşirse din işlevsiz hale gelir. Fıkhın dinleşmesinden söz ettik. Sadece fıkıh mı? Yani geleneğin dinleşmesi, din de olmayan pek çok mesele bugün din olarak karşımıza çıkıyor ve insanlar onun tartışılmasına bile izin vermiyor. Yani çok rahatsızlık duyuyorlar.